4 yaşındaki bu çocuk dünyanın en güzel siyahi kızı unvanını resmen aldığında yıl 2018'di. Aradan 5 yıldan fazla zaman geçti. Peki Jerry'e ne oldu? Olua Jerry Jalana ya da bilinen adıyla Jerry, 2014 yılında Ocak ayında güzel bir yeni yıl sabahı Nijerya'nın başkenti Lagos'ta dünyaya geldi. Annesi, babası ve iki ablası olan sevgi dolu bir ailenin 5. üyesiydi. Sade bir hayat yaşıyorlardı ama farkında olmadan sıradan hayatlarında beklenmedik bir alt üst oluş ve derin bir değişim yaşamalarına sadece birkaç yıl kalmıştı. Jerry'yi tanımlamanın en iyi yolu ona zahmetsiz bir güzel demek olurdu. Çok küçük yaşlardan itibaren ailenin gittiği her yerde başları döndürürdü. Sıradan bir günde pazarda köylüler küçük büyüleyici güzel yanlarından geçerken neredeyse ayakları yerden kesilirdi. Üç güzel kız kardeş de yoldan geçenlerin dikkatini çekerdi ama en küçükleri grubun en güzeli olarak kabul edilirdi. Jerry küçük yaşlarda insanlar üzerindeki etkisinin tamamen farkında değildi. Sadece mutlu bir kız olmaya çalışıyor, gönlünce eğleniyor ve sinir bozucu küçük kız kardeş olmaya çalışıyordu. Elbette her kız çocuğu gibi o da elbiseler ve ayakkabılar gibi güzel şeyleri seviyordu ama özellikle oyuncak bebeklere düşkündü. Olağanüstü bir güzelliğe sahip sıradan bir çocuktu. Onu en çok öne çıkaran özelliği güzel gözleriydi. Jerry'nin büyüleyici bakışlarının etkisini anlamamış olması onun yeteneğini daha da güçlü kılıyordu. Işıltılı güzelliğine rağmen iyi kalpliydi. Muzip bir gülümsemesi ve bulaşıcı kıkırdamaları vardı. Başka bir çift keskin göz olmasaydı Jerry dünyadan gizli kalabilirdi. Bu kez gözler Mofe Bamu adında bir kadına aitti. Profesyonel bir düğün fotoğrafçısı olarak çalışıyordu ve güzelliği yakalamaya alışkındı. Logolardaki göz alıcı bir düğün töreninde hepsi de zarif siyah elbiseler giymiş üç güzel kız kardeşe göz attı. Bu üçlünün özel olduğu belliydi. Mofe annelerine yaklaştı ve kız kardeşlerle tanıştırıldı. Küçük Jerry özellikle dikkatini çekti ama kızlar benzersiz derecede zarif ve güzeldi. Mofe bir hazineye rastladığını hemen anladı. Kızlarla çalışmanın hem kendisi hem de onlar için büyük bir fırsat sağlayacağı açıktı. Çekeceği tek bir fotoğrafın ötesindeki potansiyellerini hemen fark etti. Mofe kartlarını doğru oynarsa kızlardan en az birinin uluslararası gündemde yer almasında kilit bir rol oynayabileceğini hissediyordu. Jomi ve Joba'yı göz ardı etmeden küçük kız kardeşleri Jerry'de son derece farklı bir şeyler olduğunu da hissediyordu. Tek bir parça büyü ya da makyaj olmadan en küçük kız zaten kusursuz bir güzelliğe sahipti. Benzersiz özellikleri onu her türlü kıyafet ya da ortamda fotoğrafı çekilmek için ideal bir aday haline getiriyordu. Bu kız eski dünya görünümünü yakalayabilir ve saniyeler sonra geleneksel bir Afrika kıyafetiyle poz verebilirdi. Mofe ebeveynlere kızları için moda ya da modellik kariyerini daha önce hiç düşünmediklerini ama bunun ellerinden kaçırmak istemedikleri bir fırsat olduğunu hemen anladıklarını söyledi. Mofe kızlarını temsil etme konusunda ebeveynlerle arasında net bir anlayış oluştuğunda rahat bir nefes aldı ya da Tanrı ona bunun uzun vadeli bir bağlantı olabileceğini söyledi.
İlk adım kızları modellik dünyasıyla buluşturmaktı. Kız kardeşler somut bir şekilde heyecanlıydı ve ayrıca üçünün de bu harika maceraya ortaklaşa atıldığı gerçeğiyle rahatladılar. İlk fotoğraf çekiminin onlar için çok eğlenceli geçtiğini söylemeye gerek yok. Mofe fotoğrafları düzenlemek ve sosyal medya hesabından paylaşmak için sabırsızlanıyordu. Fotoğrafçının büyük umutları olmasına rağmen fotoğraflar yayınlanır yayınlanmaz patlayan büyük tepkiye o bile hazırlıklı değildi. Üç kız kardeş büyüleyici güzellikleriyle bir gecede viral bir sansasyon haline geldi. Dünyanın dört bir yanından kız kardeşlere olağanüstü övgüler yağdı. Hayranları üç kız kardeşin de güzelliğini fark etmelerine rağmen en küçük olanın benzersiz çarpıcı özelliklere sahip olduğunu fark etmeden kendilerini alamadılar. Jerry'nin tek tek fotoğrafları insanların genç Afrikalı güzele bakmaktan kendilerini alamamalarına neden oldu. Fotoğrafçı Jerry'den tek tek poz vermesini istediğinde içgüdüsel olarak tam olarak ne yapacağını bildiği için küçük kıza fazla yönlendirme yapmasına gerek kalmadı. Yoğun gözleri kameranın objektifini delip geçerken her fotoğraf doğal olarak göz alıcıydı. Mükemmel koyu ve ışıltılı tenine gömülü o muazzam derin simetrik havuzları kimse kaçıramazdı. Neredeyse hiç bitmeyen güzel doğal Afrika saçları küçük bir yüzü çerçeveliyordu. Her resimde tatlı bir masumiyet vardı ama aynı zamanda Jerry yaşının çok ötesinde bir olgunluk yayıyor gibiydi. Fotoğraflara poz verirken bunu 4 yaşında bir çocuk gibi yapmaktan keyif aldığı çok açıktı. Dış dünyayı çok az anlıyordu. Afrika kıtasının çok ötesindeki ufukları kavrayamıyordu. Ünvan ya da şöhret beklentisi yoktu ve dünyanın onun ortaya çıkmasını sabırsızlıkla beklediğini bilmiyordu. Onun için tüm bu fotoğraflar sadece oynaması gereken başka bir oyundu. Mofe her adımda bu özel ailenin fotoğrafçısı olarak görev yaptı. Fotoğrafçının Instagram sayfasının hayranları Jerry ve kız kardeşlerine doyamadı. Üç kızdan en küçüğü en başarılı olmasına rağmen aile J3 kız kardeşler olarak bilinen ortak bir Instagram hesabı oluşturmaya karar verdi. Bugün hesabın 100 binden fazla takipçisi var ve dünyanın her yerinden insanlar her gün güncellemeleri merakla bekliyor. Ama o zamanlar Jerry'nin ailesi çok az insanın bu üç kız kardeşle ilgileneceğinden emindi. Ne kadar güzel olsalar da onlar hala normal kızlardı. Yoksa öyle miydiler? Sonra olanlar herkesi şaşırttı. 2018 yılında Yahoo Lifestyle Jerry'yi dünyanın en güzel kızı seçti. Ünlü Fransız model Blonde da 6 yaşında benzer bir ödül almıştı ama Jerry 4 yaşında medya tarafından taçlandırılarak bu başarıyı geride bıraktı. Bu aynı zamanda ilk kez siyahi bir kızın bu kadar derin bir şekilde tanınmasıydı. Sadece ailesi ve arkadaşları gurur duymakla kalmadı. Aynı zamanda Nijerya ulusuna da gurur getirdi. Jerry'nin şöhrete kavuşmasının ardından ülkedeki ve tüm Afrika'daki sayısız küçük kız her ne olursa olsun kendilerinin de hayallerini gerçekleştirme şansları olduğunu fark etti.
Ancak Jerry için şöhret ve yıldızlığa doğru meteorik yükseliş daha yeni başlamıştı. Yakında ünlü moda dergilerinin kapaklarını süsleyecekti. 2019'da Accra, Gana'daki çocuk zirvesi ve ödül töreninde Afrikalı çocuk moda kişiliği için özel bir ödül aldı. Afrikalı bir çocuk olarak cesur ruhundan ve çığır açan vizyonundan özellikle bahsedildi. 2020'de Jar, prestijli Londra Moda Haftası'nda modellik yapmaya başladı. Bu artık el fenerlerine ve dünya sahnelerine alışmış olan Afrikalı küçük kız için büyük bir fırsattı. Göz açıp kapayıncaya kadar Jerry çoktan 10 yaşına girdi. Kendisi için etkileyici bir fotoğraf ve modellik portföyü oluşturdu ve bugün moda ve güzellik endüstrisinde yerel ve uluslararası markalarla çalışmaya devam ediyor. Bu kadar genç yaşta net servetinin şimdiden yaklaşık 100 bin dolar olduğu tahmin ediliyor. Küresel bir sansasyon haline gelmesine rağmen köklerine bağlı kaldı. Nijerya'daki yoksul topluluklara yaptığı son yardımlar bunun kanıtı. Yakın tarihli bir etkinlik sırasında Jar, kendisini bir rol model olarak gören diğer genç kızlara hem ilham verici hem de canlandırıcı olan kendi mütevazı başlangıçlarını paylaştı. Eğitime ve kendine güvene büyük önem veriyor. Bir gün doktor olmak isteyen ancak ciddi maddi kısıtlamaları olan Adona adında bir kızla tanıştığında hayalini gerçekleştirmesi için eğitimine katkıda bulunmayı teklif etti. Bu kadar genç yaşta sosyal bilinç seviyesi dikkat çekici. Sadık fotoğrafçısı Mofe hala onun büyümesini yakalıyor ve fotoğraflarını sosyal medyada paylaşıyor. İster çocuk gibi giyinsin ve davransın, ister makyaj yapsın ve profesyonel fotoğraflar için poz versin. Jar hala önünde parlak bir geleceği olan güzel bir kız ve dünya bu küçük güzelliğin bundan sonra ne yapacağını görmek için sabırsızlanıyor.